Ve Suriye gündemiyle bültenimize devam ediyoruz. İsyancı teröristlerin vahşi katliamları sürüyor değerli izleyiciler. Bir köyü basan isyancılar Esad'ı destekleyen altmış sivili öldürdü. Öte yandan Esad'ın isyancıların kalelerini teker teker düşürmesi Batı ülkelerini rahatsız etti. Suriye'de isyancı teröristlerin katliamları sürüyor. Suriye İnsan Hakları Gözlemevi, Suriye'de isyancıların doğudaki bir köye saldırdığını aktardı. Gözlemevi, Hatla köyüne düzenlenen saldırıda Esad'ı destekleyen en az altmış kişinin öldürüldüğünü bildirdi. Saldırıdan sağ kurtulanların civar köylere kaçtığı söyleniyor. Suriye'de geçen hafta hükümet güçleri ülkenin güneybatısında stratejik öneme sahip Kuseyr'i geri almıştı. Esad'ın gücünü pekiştirmesi Batı'yı tekrar harekete geçirdi. İngiltere Dışişleri Bakanı William Hague, Amerikan Dışişleri Bakanı John Kerry ile görüşmek üzere Washington'a gitti. İngiliz bakan görüşmede isyancıların silahlandırılması konusunu dile getirdi.
It is not our job, for example, to book you restaurants.
Fransa'dan da Suriye'ye yönelik açıklamalar geliyor.
Ma mission est
Dışişleri Bakanı Sözcüsü Felipe Laliotti, Suriye krizinin dönüm noktasına geldiğini ifade etti.
New York, New Jersey,
Laliotti, muhalefetin bugünkü haliyle bırakılamayacağını ve mutlaka yardım edilmesi gerektiğini ifade etti.
à
Sözcü, bu koşullarda muhalif silahlı güçleri desteklemek için ne yapmalıyız? Bu konuyu ortaklarımızla Amerika, Suudiler, Türkler ve diğerleriyle tartıştık dedi.
Je suis depuis bientôt presque six mois parmi vous.
Ve Mart iki bin on birde Suriye'de Batı destekli isyancıların başlattığı karışıklığın bilançosu. İsyancılar o tarihten bu yana seksen bin kişiyi öldürdü, bir virgül altı milyon kişi ise komşu ülkelere göç etmek zorunda kaldı.